Sevgili dostlar merhaba. Yine bir yol sohbetiyle sizlerleyim. Dost ortamlarında sohbetlerimizin arasına karışan önemli bir husus var. O da gelişim, dönüşüm. Bunun bir niyete bağlı olduğu. Gelişimin, dönüşümün insana katacaklarının sağlıklı e, argümanlarla aslında anlaşılmasının o yolculuğu daha anlamlı, daha kıymetli, daha güçlü ve kararlı kılabileceği hakikatleri. Bunları bilmekte fayda var. Yani sadece değişeceğim deyip e, kendi biyolojisine rağmen, kendi zihin haritasına, algı haritasına ve önceki tanımlamalarına rağmen, güvenlik, konfor ihtiyaçlarına rağmen insanın aniden ve gerçekçi olmayan kararlarla bazı davranışları sergilemeye başlayıp çok uzun sürmeden e, yine kendisinin sabote ettiği, bundan yani çok da şart değil, ne işe yaradı işte bir hafta yaptım bana bir katkısı yok gibi e, kendini yeniden konfor alanına e, taşıyacak, davet edecek haklı gerekçeleri uydurmasına sebep olabiliyor. Öyleyse sağlıklı bir değişim, dönüşüm kısa, küçük, belki uygulaması yavaş yavaş zorlaşacak ama başlangıçta insanı ürkütmeyecek tarzda adımlarla gerçekleşmeli. Yani insanın kendisine, özellikle biyolojisine zaman tanıması lazım. Ve tek başına yaşamayan varlıklarız bizler, sosyal varlıklarız. Öyleyse kendi dönüşümü ve değişim kararı, gelişim kararının birlikte yaşadığı insanların da hayatına dokunuşlar anlamına geleceğini hatırlaması, onların da zihinsel olarak hazırlanmasına imkan sağlaması, dikte ve zorlamayla mecbur bırakması değil de, ya ben böyle karar verdim, bundan sonra böyle yapacağım demektense, nasıl değişimi yönetmek esastır. Değişimden etkilenecek tüm paydaşların bilgilendirilmesi ve o değişimin sürecini anlamasını sağlayıp gönüllülük çerçevesinde yolculuğa dahil olmasını sağlaması önemli. Aynı bu şekilde de küçücük de olsa bir karar veriyorsak kendi gelişimimiz ve dönüşümümüz için birlikte yaşadığımız insanların da bundan etkileneceğini hatırlamak çok önemli. Gelelim asıl konumuza. Neden insanların yavaş yavaş bazı hususlarda özellikle dönüşmesi çok daha sağlıklı? Çünkü kişinin e, yenemeyeceği, galip gelemeyeceği aslında en büyük gücü kendisi. En zayıf ama en büyük.
Eskilerin bir sözü vardır. Pehlivan dünyayı yener, kendiyle güreşinde mağlup olabilir. Öyleyse bizim kendimizle güreşimizde, kendimizle olan mücadelemizde, yani kendi kimliğimizi anlamamızda, kişiliğimizi gerçekleştirebilmemizde biraz dürüst olmamızda fayda var. Yani olamayacak hususlara sadece bir takım programlara dahil olunduğu için zorlayarak dahil olmak ve orada olduğu iddiasıyla kendini kandırmak sağlıksız bir yaklaşım. Onun yerine yapılabilecek düzeyde dönüşüm planlamalarıyla yolculuğa katılmak lazım ki yol arkadaşları da sizin o gerginliğinizden olumsuz anlamda nasibini almasın. Bunlar iş arkadaşlarınız, eşiniz, çocuklarınız olabilir, komşularınız olabilir. Öyleyse kişinin şu hakikati bir kenarda tutması gerekiyor. Bizler biyolojimizle başa çıkamayabiliriz. Kendimizle güreşmek fevkalade çetin bir deneyimdir. Fakat kendimizi anlayabiliriz, kendimizi tanıyabiliriz. Sınırlarımızı daha sağlıklı kriterlerle, yapay kriterler ve tanımlamalarla değil de hakikaten bizle alakalı olan ve insanla alakalı olan kriterlerle anlamak, bu anlayışı takip eden süreçte de kendimizi tanıdığımız için olabildiği ölçüde ve yapabileceğimiz kadar dönüşüm yolculuklarında e, var olmak esas olmalı. Öyleyse şunu iyice anlamakta fayda var. Kendine savaş açan insan büyük olasılıkla kaybedecek. Ha, çoğu çalışma kesin diyor da ben büyük olasılıkla diyeyim. Çünkü insanın biyolojisinin e, bağlı olduğu temeller var. Bizim davranışlarımızı fevkalade ciddi şekilde etkileyen temeller bunlar. Nelerdir? İşte hep deriz ya, güvenlik, hayatta kalma, konfor, rahatlık. Bunlar da tabii güvenlik hissiyatıyla alakalı şeyler. Öyleyse ben kendi biyolojimle savaşmak yerine biyolojimi anlamak ve onu yavaş yavaş terbiye etmek kararını almalıyım ki daha sağlıklı, akılcı bir yaklaşım olsun. Kestirip atmanın zihin için bir tehdit olabilme ihtimali yüksek. Özellikle birlikte yaşanan ortamlarda hayır artık böyle olacak. Otoriteyi temsil eden ailenin belki reisi, kurumun reisi vesaire olabilirsiniz, mümkün ama Ama bir de şu var, yani insanların alışmış oldukları rutinlerinin birden kesilmesi güvenlik alanlarına müdahale gibi hissetmelerine sebep olabilir ve kendilerini kötü hissederler. Kötü hisseden insanların iletişimi bozulabilir, performansları düşebilir. Öyleyse biz bu doğrultuda dikkatli olacağız ve o sözü bir daha hatırlayacağız. Pehlivan dünyayı yenebilir, sırtını yere getirerek, fakat kendiyle olan mücadelesinde yenik düşme riski de her zaman vardır. Kendimizle e, mücadelemize yenik düşmek yerine e, daha sağlıklı, akıllıca planlanmış yol haritalarında yolculuğumuza devam etmek sanırım daha doğru. Peki, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın dostlar.